Witmaster Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Witmaster Gaming'den Burkay ve bugün sizlerle Sims 4 oynuyoruz. İki tane insan yarattım. Onlara boş verdim. Nasıl desem, insan yaratma faslını, ev ad alma faslını falan. Bir tanesinin ismi Hamdi Yaprak, bir tanesinin ismi Osame. Benim Minecraft skinimin ismi. 50.000 simelyan hilesi kullandım. Yani hile kullandım. 50.000 simelyan para. 50.000. İşte onu kullandım. Bu evi aldım. Ev 48.000 daha zaten. Benim 50.000'im vardı. Evden birkaç eşya sattım. 5, 6 simelyanım kaldı. 6.000. Neyse bir dakika videoyu durdurayım, hemen geleceğim arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Ben Osami ile Hamdi işe soktum. Ne zaman giderler bilmiyorum. Ha, ne oynuyorsun lan sen? Satranç mı oynuyorsun?
X.
O ne biçim satranç? Hamdi, o ne biçim satranç? Tövbe, neyse. Uyursun sen, saat kaç lan? Saat oha. Akşam olmuş. 50 similyon hilesi yaptım. Similyon söyleyemiyorum işte. İşte hile yaptım. Bu ev zaten 48 bin dediğim gibi. 2000 kalmıştı. Evdeki birkaç eşyayı sattım. İşe kaçta gidiyorsunuz la? La iş. He. Bugün işim var mı? Okey, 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 okey. İş var. Hamdi uyanmış. İş var. Asiktir. Bugün işi var. Ve aç galiba. O biraz aç. İş yerinde yer. Mikrofonu üflüyorsam çok özür dilerim. Ağzıma geliyor da. Epeydir. Sen bir tuvalete git, kilitlerden kendin gidiyorsun. Bir yemek yap yap. Çok. Size bir tane şundan yap bakalım. İngilizcem çok iyi değildir arkadaşlar. Hadi yapsın bakalım. Lan tuvalet. Mal mısın oğlum? Hamdi. Oğlum. İlk tuvalet yavrum. Altına mı işeyeceksin? Bu arada arkadaşlar bana çok uykusuz kalınca yerde yatıyorlar.
Ooh.
Aa, lan. Galiba bugün iş yok herhalde. Yarın başlıyor herhalde. Aynen. Ya ben de tövbe ya. 24 saat sonra başlıyor. Beni de şey yaptı ikisinin de. Aa, o da bunun bugünmüş. Yani Unsame'nin bugünmüş. İsimleri ben söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. Neyse. Unsame'nin nelere ihtiyacı varmış? Yemek. Başka bir şeye ihtiyacı yokmuş ki. Ama sen bir... Yo, hızlı olsun. Speed yok mu? Speed yok herhalde.
Oh, Reba!
Oha.
Ah, Flarb.
Kim işledi lan?
Oh, you wanna...
Kesin şey işlemiştir.
Umbris.
Aynen işlemiş. Hamdi işemiş.
Oxnose. You betray. Oxnose.
Unsame işe gitti.
Umbris. You betray.
Hamdi işemiş ya. Hamdi işenir mi lan? Sil lan onu.
Oh. Oh. Oh.
Lan işediğin yer...
Oh, needs.
Mızmızlık yapma. İşediği yeri silmiyor ya. Al şunları da ye. Bu arada arkadaşlar Unsame ressam. Ha? İngilizce pek iyi değildir, salladım.
Oh.
Lan bozuk mu? Oh diyorsun. Bu arada arkadaşlar bu sporcu Unsame'de ressamcı yani kreatif filana verdim. Uyu lan yatağında. Lan senin attığın belli değil lan.
Oh, Hardul.
Çocuk senin beynin yerinde mi? Bu sporcuydu değil mi? O zaman ben seni spor yaptırayım yani. Spor şeyi almama gerek var mı ya? Yok şimdi şu an yok. Şurada biraz spor yap. Hadi hadi hadi. Bilgisayarı boş ver. Bilgisayar sana bir şey vermez. İş iş. Ne diyor? Computer. Ananın tövbe. Abi bu gizli ajan gibi bir şey değil mi? Şu ya da öyle bir şey değil mi? Bu meslek. O zaman atletik mesleği bu olmalı değil mi? Peki bu neden bilgisayardan? Tövbe. Ne diyordu lan o?
Lan senin işin var ya sen. Ne diyecek ben? Integlant Computer. Bırak bunu oynasın bakalım ne yapıyorsa. Bilmiyorum ne yapacağını.
Ah. Ooh.
Dolsun şu.
Ah. Ooh.
Aa, o, aa, o, ne diyorsun lan? Aa, o, aa, o, o.
Ha.
Bakalım ne yapıyormuş bu.
Ooh.
Lan çekil lan. Ben de göreyim.
Shibes.
Ne var orada? Bir şeyler yazıyor da.
Huh.
Neyse.
Ooh.
Ondan sonra kaç saat sonra geleceğim lan? Ah, hiçbir şeye bakılmıyor doğru ya. İşteyken. Level up oldu lan. Aa, geldi. Demek ki bu değilmiş. Computer'da bak. Ya şu bilgisayara bak ya. Eski bilgisayarlara benziyor yeminle. Lan şuraya birisi bastı. Geri geldim arkadaşlar. Dur, video çekiyor mu? Çekiyor, evet. Geri geldim arkadaşlar. Ne demek olduğunu anladım. Zaten zile birisi basmıştı. Web'e giriyoruz. Buradan Browse Intelligence Type diyor. Type bus. İşte bu. Neyse.
Ah.
İngilizcem çok iyi değildir ya. Aha, sitelerde gez gez. Tamam. 13 saat hazır. Aha. 10 saniye gelmiş. Ne yiyorsun yavrum?
Ooh.
Sen bir resim yap. 21 para mı? 21 yani. Saati 21 alıyormuş. Bir dakika lan. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 8, 8 yani 150 civarında para alıyor. İyiymiş, iyiymiş. Senin durumuna bak ha. Tek shower yap. Bir aç değilsin. Bir resim çak şuraya. Classic painting. Yok. Resim çakmadan önce bir şeyine bakalım. Painting skill'i 3 yap. Bunu anlamadım. Large. Large. Hadi bak, ben bunu anlamadım. Bu da mı bilgisayarda acaba? Art diyor. Bu olamaz. Ah, olamaz. Bilgisayarda olabilir mi? Web yok.
Hoca yok. Lan. Keşke İngilizcem olsaydı biraz daha. Lan bu oyunu ben İngilizce oynamayınca çok fena oluyor ya. Neyse. Ne dedi anlamadım. Oha.
Yufka.
Ne yapıyorsun lan? Ha, bura karanlık. Onun için güzel bir resim yapamayabilir. Ne ayarı? Auto light. Allah. Yok. Yanlış oldu. Turn on all lights. Böyle çok elektrik faturası gelecek de bir şey olmaz. Aslında şunu. Turn off the light. Şunu şimdilik kapa. Şunu da turn off. Lan ne? Turn off. Ananı var ya. Şunu bir yakak. Ya da hatta ben şuraya bir ışık yerleştireyim. Onu yakayım amına koyayım. Ne der lan? Derte bak. Işıklar neredeydi ha? Ama bu yatak ışığı da. Bu ışığı şöyle koysam. Oha, kapıya bak amına. Salon ışığı koyacağım ben. Havada duranlardan. Salon ışığı dedim. Nerede lan? Abi salon ışığı nerede? Lan benim bildiğim ışık havada durur. Ha. Bunlar da havada duruyormuş. Neyse. Havada duran havada duranlar 75. Biraz pahalı ama ne yapalım? Aynen ya, biraz pahalı ama ne yapalım? Biraz pahalı ne yapacağız? Işık alıyor lan. Biraz pahalı olacak tabii. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın, şarkı yüzünden, şarkı sesimi bozuyorsa.
Şimdi şu moddan bir çıkalım. Şu yansın. Bunlar açar mı bu ışıkları?
Rosie short. No.
Sen uyuyorsun değil mi? Yok, uyumuyor. Açmıyorsunuz değil mi? Adam uyudu ya. Ondan sonra da burada uyusun. O resim yapmış. Hop 10 saniye, bir dakika 10 saniye. 10 saniye dedik. Level 2 olmamış, 9 saat sonra. 10 saniye gel buraya. Şunu sat.
Yabosa?
Klasik antikler klasik. Lan bekle.
Oh.
He. Yap yap, salla salla bir şeyler yap.
Chabin. Uh-huh.
Sadece buranın ışığı neden açık ya?
Be Parsifay. Somas. Voyo Shuna. Chino Bengu.
Kokuşmuş şunlar.
Val. Chino Rabu. Harpa Bo. Nova. Ah.
Set color on. Vay. Işıkların rengini değiştirebiliyormuşsun. Güzelmiş hacı. Neyse sarı olsun. Oha, bütün ışıklar yanıyor amına koyayım. Neden bu kadar ışık şeyiyim ben dersiniz. Vallahi çok para geliyor amına koyayım. Yok yok yok. Light. Mesela şu ışığı kapatsak bir şey olmaz. Mutfak. Turn off. Light. Banyo neden açık? Banyoda ışık mı var? Abi banyo neden yanıyor? Banyoda ışık göremiyorum. Neyse bizim san. Abi banyoda ışık yok, yanıyor lan. Sen de mi yanıyor lan? Turn on değil. Turn off. All lights. Bak şurada da bir ışık varmış. Neyse. Akşamlar böyle geçecek lan. Bak kör olmuyorlar ki. Abi senin benim... Abi siz yatakları karıştırmışsınız vallahi. Size bir dakika emir vermeyince yataklar bok olmuş gitmiş.
Sen resmini yap bitirdin mi la? Şunu bir admin. Aha buldum. Fuck.
Parts.
Sen git yeter lan. Git lan.
Rabe.
Admin'e yaptı. Bunun uykusu olacak biraz. Bir daha da admin'e yapabilir mi? Aynı şeyi. Tamam. Yapamıyormuş. O zaman sen bir self collector ve sleep. Senin de uykun yok herhalde. Uykun yok sabahtan beri. Hamdi kaç alıyor? 17 alıyor. Ben senin şeyini yapmıştım. Zam almam lazım. Ha, işe gittikten sonra zam alacak, doğru ya. Browse web değil. Şu clean up. Clean up. Hamdi clean up hadi. Lan sen Hamdi aşçı da olabilir. Hem aşçı hem şey. Ama aşçı yeteneği vermedim. Grappa serving. Grappa serving. Yani ye. Konuşmayız. Boş ver. Uykum biraz var. Ama yarısı yani. Sarı bir şey olmaz. İş vakti mi? Oha. Bu da. Neyse işte yersin abi. Hamdi şey alması lazım. Maaş alması lazım. Onun da işe gidecek. Kaçta gidecekti lan bu? Asiktir. Abi. Alarm almalıyım ya, böyle olmuyor amına koyayım. Aa, aa, deme lan. İşe geç kalıyorum. Ay sen orada yersin abi. Videoyu durdurayım böyle boş boş bakmayın diye. Videoyu durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Hamdi eve geldi. Bir dakika size haritayı açayım. Hileyle oynadığım bir şey vardı. Dünya vardı. Ama dünyada silinmiyor. Galiba. Siliniyor muymuş bilmiyorum. İskender ailesi. Ben yaptım. İskender ailesi. 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Şu sarılı Benim şu turunculu Yusuf, şu sarılı kız karım, şu da benim çocuğum, sarılı çocuk. Küçüğü de benim çocuk. Yusuf'a eş bulamadık. Bu okuluna gitti. Neyse. Sims R. Ha, M'yi kapatacaktım. Ya da böyle de yapabilirim. Heh. Senin şimdi kardeş bayılacak. Size bayılmasını göstereyim. Evet arkadaşlar, size bayılmasını göstereyim. Nasıl bayıldığını. Hayır, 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 yatak yok, yatak yok. Yatak ya yatak. Böyle bayılıyor. Uyuyor. Biraz bak enerjisi artıyor. Enerji artıyor. Yerde yatarak. Düzelince de yatıyor. Düzeliyor. Kendinden kalkıyor tabi. Video 20 dakikaya yakın olmuş. Hamdi gelsin. Ne Hamdi amına. Olsam iyi gelsin. Kapatacağım videoyu. Ya da iki resim daha yapayım öyle. Aha bizim Onsami geldi. Gel şuraya bir resim yap. Lan bu atlamamış mı lan? Lan harbi maaş atlamamış yani, maaş şey atlamamış. Resmi sen mi yapacaksın ya? Ya uf. Sen açsın. Sen yemek ye. Uyuma. Oturma. Sen sadece resim yap. Bu ne lan? Çok mu iş yaptın galiba? Aynen, çok iş yaptığı için. Embarrassed oldu. Ah, şimdi yine XP oldu. Ye lan. Hadi ye oğlum. Yüze bak ya. Aç mısın? What the Ha. Açsın sandım diyecektim, what the fuck. Çok iyi herhalde. Ama bak, bir pantik yapmak o kadar mı zor lan? Tamam uykusuzsun kardeş, anladık kardeş de. Yani bir painting yap bir tane. Oh be amına. Yap. Salla fırçayı. Fırçayı salla ya. Artı falan yapma, fırçayı salla. Aha. 3 level oldum, tamam.
Oh, what is so?
Bu neler edinmiş skill olarak? Anasını şey kadar şey edinmiş. Oha. Abi ne kadar kolay bitiriyor ya bu. Neyse. Admire yap. Falan. Cell collector yap. Herhalde resmini seviyor. Bir şeyler yap.
O yeni painting, yeni painting. Pop art painting. Yeni painting.
Niborf. Ah. Uh-huh.
<laughs> Painting leveli çok kolay atlıyorlar lan bunlar.
Uh-huh.
Ya tabi her şey kreatif olduğu için olabilir belki. Nerede lan? Lan.
Hmm. Uh-huh.
Ha.
Huh.
Creative, Art Lover, Muser. Yani Art Lover, Muser mı?
Ooh. Ah.
Art Lover, chicken.
Ah. Ooh.
Muser olmuş lan, neyse. Oha, ne yapıyorum lan? Lan o ne lan? Bu ne lan? Bu ne biçim resimdir lan? Bu resmi... Tövbe tövbe. Allah'ım. Abi resim diye yaptığı şeye bak ya. Böyle resim
Oh, Rorim. Oi, Unitarm.
olur mu ya? Ha, video işliyormuş arkadaşlar. Video işliyor mu diye. Tamam. Tamam tamam. Kardeşini fazla yorduk. Veri bir sen tuvaletini yap. Bir de uyu. Sokak ortasında bayılma. Senin neyin var? Açsın, ben ne yapayım desem yalan olur. Take bubble pot. Tamam. Aynı anda duşa girdiler ama siklemediler yani. Banyo yapıyoruz.
Ooh.
Sen yatıyorsun tabii.
Oh, Zainab. Oh. Ha.
Açsın tamam, ye. Yeme diyen yok. Sonra da yatabilirsin biraz. Ha, tuvaletin gelmiş, yatmana gerek yok. İşe gitme vaktin geliyor. Evet, tuvaletini yaptın. Her şeyin tamam. Hop. İşte videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Güzel bir seri olacak gibi. Ben aklımdan bir beğeni sayısı tuttum. Ya da yorum sayısı, bilmem ne, görüntülenme sayısı da olabilir. Tuttum. İstediğim kadar görüntülenme ya da beğeni gelirse yeni video ikinci bölümünü çekeceğim.
Baktım gelmiyor. Gelene kadar bekleyeceğim yani. Bir ay bile olsa yani bekleyeceğim. Bir ay sonra da ikinci bölümünü yaparım öyle. Neyse. With Gaming'den ne diyorum lan ben? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sesim az gelmişse çok çok özür dilerim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hatta yorum yapın. Yani yorum, beğeni, her şey. Lan neyse. Videoyu durdurmak tuş hangisiydi? Tuşunu unuttum.